Bismillahirrahmanirrahim. Sekizinci Lem'a birinci Bölüm. Gavs-ı Azam'ın Hizbül Kur'an'a dair kerameti gavsiyesidir. Haşiye. Üstadımızın şahsına sarihan işaret eden bu gibi gaybi keramet ve işaretin neşrini Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri arzu etmiyor. Fakat bizler düşündük ki bu gibi dalalet derecesinde olan gaybi işaretlerin ehli imanca bilinmesine bu zamanda kati lüzum ve ihtiyaç var. Buna binaen neşrediyoruz. Şu risale içindeki imzalarla gösterildiği gibi hizmeti Kur'aniye'deki arkadaşlarıma iştirakim var. Bir kısmı benim imzam iledir. Bir kısmı onların tasvip ve istihracıyla ve tasdikleriyle olduğundan bana ait haddimden fazla hisseyi onların hatırı için sükut ile kabul ettim. Yoksa bu risalenin başında söylediğim gibi bunda böyle bir hisse-i şerefe hakkım yoktur. On sene mukaddem o kaside-i gaybiyeyi gördükçe bana manevi bir ihtar gibi dikkat et diye kalbime geliyordu. O hatırayı iki cihetle dinlemiyordum. Birincisi, benim gibi ehemmiyetli ömrü şan ve şeref perdesi altında hubbucah zehriyle zehirlenip öldüğü için yeniden bu suretle nefsi emmareye diğer bir şeref kapısı açmak istememekti. İkinci cihet, bu muannet zamanda bedihi davaları ve zahiri hüccetleri kabul etmeyenlere karşı böyle işareti gaybiye nevinden hotfuruşane bir tarzda ishar etmek hoşuma gitmemekti. En nihayet esaretimin sekizinci senesinde en işkenceli ve en sıkıntılı bir zamanda gayet kuvvetli bir teselli ve teşvike muhtaç olduğumuzdan bana ihtar edildi ki bunu tahdis-i nimet ve bir şükrü manevi nevinden izhar et. Hem korkma, kanaat verecek derecede kuvvetlidir. Bu izharda en mühim maksadım Esrar-ı Kur'aniye'ye ait olan risalelerin makbuliyetine Gavs-ı Azam'ın imza basması nevinden olduğudur. İkinci maksadım o kutsi üstadımın kerametini izhar etmemekle keramat evliyayı inkar eden mülhidleri iskat edip hizmeti Kur'aniye'ye fütur verecek çok esbaba maruz ve çok avaike hedef olan arkadaşlarımın kuvve-i maneviyesini takviye ve şevklerini tezit ve füturlarını izale etmek idi. Benim için bir nevi hotfuruşluk nevinden olduğu için ehemmiyetli zarardır. Fakat o zararımı o kutsi üstadım ve arkadaşlarım hatırı için kabul ettim. Şu kerameti Gavsiye Risalesi tedricen istihraç edildiği için birkaç parça ve tetimmelere inkısam etti. Gittikçe birbirini tenvir ve teyit ettikçe vuzuh peyda ediyor, işaretin bazısında zaaf varsa da sair arkadaşlarımın ittifakından aldığı kuvvet o zaafı izale eder. Şayan hayret bir tefeül ve mühim bir ihbarı gaybi. Sabri, Süleyman, Bekir, Galip ve Tevfik'in fıkrasıdır. Hem Hüsrev, Hafız Ali, Refet ve Asım'ın ve kule önünden Mustafa'ların fıkrasıdır. Latif ve müjdeli bir tefeül. Üstad, Galip ve Süleyman'ın Ümmü Sinan divanında mesleğimize ve sözlere dair tefeül edildi. Şu beyitler çıktı. Baktık sözler lafzı bütün divanında yalnız bu kafiyelerde görünüyor. Demek sözler hak söz hem nur söz oluyor. Derim ki yardımcım Allah.
şefaatçim Resulullah. Ki bürhanım Kitabullah, budur bendeki hak söz. Senin kapında kul çoktur, hesabı haddi hiç yoktur. Velakin bir dahi yoktur, Sinan-ı Ümmi gibi nur söz. Mühim bir ihbarı gaybi. Şeyh-i Geylani'nin Kuddise Sirruhu kendinden sekiz yüz sene sonra gayb aşina gözüyle haber verdiği bir hadise-i Kur'aniyedir. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hizmetindeki kutsiyete, kerametkârane sekiz yüz küsur sene evvel Gavs-ı Azam ünvanıyla bir hakkın iştihar eden Kutbu Azam Şeyh-i Geylani, Nezertu bi'aynil fikri fi hafi hadrati ilahir. Baktım akıl gözüyle Hazretimin anında tecelli etti cennet kalplerde parlak bir şekilde. Fıkrasıyla başlayan kasidesinin ahirinde Mecmuatul Ahzab'ın birinci cildinin beş yüz altmış ikinci sayfasında beş satırla şu zamanda hizmeti Kur'aniye'deki heyete ve başında bulunan üstadımıza beş vecihle bakıyor ve gösteriyor. İşte o beş satır şudur. Tevessel binafi külli hevlin bi şiddetin ilahir. Ahir zamanın fitnelerine yetişip düştüğün zaman benim dua ve himmetimi kendine vesile ve şefaatçi yap. Allah'ın izniyle ve kuvvetiyle senin imdadına yetişeceğim. Ben müridimin muhafızıyım. Korktuğu şeylerden korurum. Havi ve izni ilahiyle onu her fitne ve şerden. Müridim şark ve garbın ne zaman neresinde bulunsa, hangi beldeye seyri seyahate mecbur olsa, havl ve kuvveti Rabbani ile ona imdad ve istimdad ederim. Ey benim nazmımı okuyan, korkma. Söyle onu, muhakkak ki sen inayet-i ilahiyenin hıfzındasın. Vaktin Abdülkadir'i ol, lillah için ihlas etemmi kazan, muhabbetimde sadık ve çalışmanda muhlis isen maişetinde de mesut olursun. Beşinci satırdan sonra gelen hatime-i kaside, yani Ceddim Resulullah yani Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam, ben Abdülkadir'im devam eder izzetim ve yüceliğim. İşte evvelki beş satırda beş vecihle ve beş tevafukla şimdi hizmeti Kur'aniyenin başında bulunanı gösteriyor. Birinci vecih, ahirdeki satırda Te'işu Sa'iden ismini sarahatle haber vermekle beraber maişet hususunda izzet ve saadetle geçineceğini haber veriyor. Hocamız küçüklüğünden beri fakr haliyle istinayı tam ile beraber maişet hususunda en mesut bir zattır. İkinci vecih, aynı satırın başında vekün kadiriyel vakti fıkrasıyla o müridine diyor ki vaktin Abdülkadirisi ol. Bu kadiri kelimatı hesabı ebcedi ile üç yüz yirmi beş eder.
Üstadımızın lakabı Nursi olduğu cihetle Nursi'nin makamı ebcedisi üç yüz yirmi altı ediyor. Bir tek fark var. O tek eliftir. Bin manasında elfe remzeder. Demek bin üç yüz yirmi beşte Şeyh-i Geylani'ye mensup bir zat, Şeyh-i Geylani tarzında hakikati Kur'an'ı müdafaa etmeye çalışacak. Hakikaten üstadımız bin üç yüz yirmi altı senesinde Hürriyet'in ikinci senesi mücahede-i maneviyeye atılmıştır. Üçüncü vecih. Onun iki ismi var. Said, Bedi'uz Zaman. Bu iki ismin mecmuunun makamı ebcedisi Ez-Zaman'daki şedde sayılmazsa üç yüz yirmi dokuz ediyor. İki dal bir sayısa üç yüz yirmi beş. Aynen kün kadiriyel vakti'deki muhatap o olmasına işaret ediyor. Belki delalet ediyor. Eğer ez-zamandaki okunmayan elif lam sayılsa kaideten Kadiriye'ye dahi bir elif lam dahil olmak lazım gelir. Çünkü tarif için muzafın ileyh kalktıktan sonra elif lam lazım gelir. O halde dahi müsavi olurlar. Dördüncü veci. Bu beş satırda Hazreti Şeyh istikbalde bir müridine teminat veriyor. Kul ve la tehaf. Korkma sözlerini söyle diyor. Sen şark ve garba gideceksin. Çok fitnelere ve şerlere girip umumunda esbab-ı adiyenin fevkinde bir tarzla kurtularak mahfuz kalacaksın. Bu hizmeti Kur'aniye içindeki zat hakikaten esaretle şarka gitti ve yine acip bir esaretle Asya'nın garbında on dokuz sene kaldı. Hazreti Şeyh'in dediği gibi çok şehirleri gezdi. Mücahedesi sözlerdir. Kul ve la tehaf hükmüyle çekinmeyerek Hazreti Şeyh'in dediği gibi yapmış, yirmi sene zarfında yirmi fitne ve mehaliki azimeye düştüğü halde bir hıfzı gaybi ile Hazreti Şeyh'in dediği gibi mahfuz kalmış. Hem fevkal me'mul bir gurbet diyarında fevkalade inayete mazhariyeti o dereceye gelmiş ki bir risale sırf o inayetin tadadında yazılmıştır. Hazreti Gavs'ın dediği gibi biz onun etrafında mahrusun bi aynil inaye fıkrasının mealini gözümüzde görüyoruz. Yani sen inayet ilahiyenin hıfzındasın. Beşinci vecih. Üstadımız kendisi söylüyor ki, ben sekiz dokuz yaşındayken bütün nahiyemiz ve etrafında ahali Nakşi tarikatinde ve oraca meşhur Gavs-ı Hizam namıyla bir zattan istimdad ederken ben akrabama ve umum ahaliye muhalif olarak ya Gavs-ı Geylani derdim. Çocukluk itibarıyla elimden bir ceviz gibi ehemmiyetsiz bir şey kaybolsa, ya şeyh sana bir Fatiha, sen benim bu şeyimi buldur. Acayiptir ve yemin ediyorum ki bin defa böyle Hazreti Şeyh himmet ve duasıyla imdadıma yetişmiş. Onun için bütün hayatımda ummiyetle Fatiha ve ezkar ne kadar okumuşsam Zat-ı Risaletten aleyhissalatü vesselam sonra Şeyh-i Geylani'ye hediye ediliyordu. Ben üç dört cihetle Nakşi iken kadir-i meşrebi ve muhabbeti bende ihtiyarsız hükmediyordu. Fakat Tarikatla iştigale ilmin meşguliyeti mani oluyordu. Sonra bir inayet ilahiye imdadıma yetişip gafleti dağıttığı bir zamanda Hazreti Şeyh'in Futuhul Gayb namındaki Kitab-ı Hüsnü tesadüf ile elime geçmiş. yirmi sekizinci mektupta beyan edildiği gibi Hazreti Şeyh'in himmet ve irşadıyla eski Said yeni Said'e inkılap etmiş. O Futuhul Gayb'ın tefeülünde en evvel şu fıkra çıktı. Ente fi daril hikmeti fetlubu tabiben yudavi kalbeke. Yani ey biçare, sen Darul Hikmetil İslamiye'de bir aza olmak cihetiyle güya bir hekimsin. Ehli İslam'ın manevi hastalıklarını tedavi ediyorsun. Halbuki en ziyade hasta sensin. Sen evvel kendine tabip ara, şifa bul. Sonra başkalarının şifasına çalış. İşte o vakit o tefeül sırrıyla maddi hastalığım gibi manevi hastalığımı da katiyen anladım. O şeyhime dedim, sen tabibim ol. Elhak o tabibim oldu fakat pek şiddetli ameliyatı cerrahiye yaptı. Futuhul Gayb kitabında ya gulam tabir ettiği bir talebesine pek müthiş ameliyatı cerrahiye yapıyor. Ben kendimi o gulam yerine vaaz ettim fakat pek şiddetli hitap ediyordu. Eyyühel münafık, ey dinini dünyaya satan riyakar diye diye yarısını ancak okuyabildim. Sonra o risaleyi terk ettim. Bir hafta bakamadım fakat ameliyat cerrahiyenin arkasından bir lezzet geldi. İştiyakla o mübarek eseri acı tiryak gibi veya sülfato gibi içtim. Elhamdülillah kabahatlerimi anladım, yaralarımı hissettim, gurur bir derece kırıldı, hocamızın sözü bitti. İşte hocamızın bu macerayı hayatiyesi gösteriyor ki, Hazreti Şeyh'in müteveccih olduğu ve ehemmiyetle bahsettiği ve istikbalde gelecek müridi bu olmak için kuvvetli bir ihtimaldir. Hazreti Şeyh'in vefatından sonra hayatta oldukları gibi tasarrufu ehli velayetçe kabul edilen üç evliya-i azimenin en azamı o Hazreti Gavs-ı Geylani'dir ve demiş: tüm öncekilerin güneşleri battı ancak bizim güneşimiz yüce felek üzerinde batmamaktadır. Fıkrasıyla Badel Memat dua ve himmetiyle müritlerinin arkasında ve önünde bulunmasıyla böyle harika kerameti acibeyle meşhur bir zat elbette böyle bir zamanda kıymettar bir hizmeti Kur'aniye bir müridinin vasıtasıyla olacağını onun görmesi ve göstermesi şe'nindendir. Şeyhin bahsettiği ehemmiyetli müridi ve talebesi ve himaye gerdesi olan şahıs binden sonra on dördüncü asırda geleceğine bir imadır. Süleyman, Sabri, Zekai, Asım, Refet, Ali, Ahmet, Hüsrev, Mustafa Efendi, Rüştü, Lütfi, Şamlı Tevfik, Ahmet Galip, Zühtü, Bekir Bey, Lütfi, Mustafa Mesut, Mustafa Çavuş, Hafız Ahmet, Hacı Hafız, Mehmet Efendi, Ali Rıza. Şeyh-i Geylani'nin fıkrasıyla kerametkârana verdiği haberi gaybinin tetimmesidir. Enel murid benim müridimdir fıkrasında müridi Molla Said kelimesine tam tevafuk ediyor. Yalnız bir elif fark var. Elif ise kaydeyi sarfiyece elfun okunur, elfun ise bindir. Demek bin iki yüz doksan dörtte dünyaya gelecek bir müridi, bu müridi lafzında muraddır. Çünkü li müridi de lam sayısı iki yüz doksan dört eder ki bir tek fark ile Said'in tarihi veladetine tevafuk eder. Esas Arabi sayısı fark yoktur. Lamsız müridi ise iki yüz altmış dört eder. Molla Said dahi iki yüz altmış beş eder. Molladaki elif bine işaret olduğu için mütebakisi iki yüz altmış dört kalır. Elhasıl şu zamanda Dellal-ı Kur'an ve Hadim-i Furkan olan o adamın iki ismi ve iki lakabı var. El-Kürdi lakabı ile Molla Said ismi Ene li Müridi fıkrasında zahir görünüyor. Nursi lakabıyla Bediüzzaman Said ismi Kün Kadiri Yel Vakti fıkrasında aşikar görünüyor. Hatta hizmeti Kur'aniye'de en mühim bir arkadaşı ve halis bir talebesi olan Hulusi Bey'e Lillahi muhlisen ta'işu sa'iden sadikan bi muhabbeti fıkrasında işaret olduğu gibi diğer bir kısım talebelerine işaretler var. Yani Allah için ihlası etemmi kazan, muhabbetimde sadık ve çalışmanda muhlis isen maişetinde de mesut olursun. Risale-i Nur talebeleri namına Rüştü Hüsrev. Said kendi söylüyor. Hazreti Şeyh-i Geylani hizmeti Kur'aniye'ye nazar-ı dikkati celbetmek ve o hizmeti Kur'aniye aynı zamanda dağ gibi büyük bir hadise olduğuna işaret için kerametkârane şu hizmette istidat ve liyakatimin pek fevkinde bulunması ve fedakar çalışkan kardeşlerimle çalıştığımıza fazilet noktasından değil, belki sebkatiyet noktasından ismimi bir derece göstermesi beni epey zamandır düşündürüyordu. Acaba bunun izahında manevi bir zarar bana terettüp eder, bir gurur, bir hotfuruşluk getirir diye sekiz on senedir tevakkuf ettim. Bugünlerde izhara bir ihtar hissettim. Hem kalbime geldi ki Hazreti Şeyh bana bir paye vermedi. Belki Said isminde bir müridim mühim bir hizmette bulunacak, fitne ve belalardan izni ilahiyle ve şeyhin duasıyla ve himmetiyle mahfuz kalacak. Hem uzak yerde taşlar görünmez, dağlar görünür demek, sekiz yüz sene bir mesafede görünen hizmet-i Kur'aniyenin şahikasıdır. Yoksa Said gibi karıncalar değil. Madem bu kerameti gavsiyeyi ilan ve izharından Kur'an şakirtlerinin ve hizmetkarlarının şevki artıyor, elbette arkalarında Şeyh-i Geylani gibi kahramanlar kahramanı zatlar himmet ve dualarıyla ve izni ilahiyle himaye ettiklerini bilseler şevk ve gayretleri daha artar. Elhasıl bunu kardeşlerimi fazla şevke ve ziyade gayrete getirmek için izhar ettim. Eğer kusur etmişsem Cenab-ı Hak affetsin. İnnemel a'malu binniyat. Ameller niyetlere göredir. Ta'işu sa'iden sadiken bi muhabbeti.
Ahir zaman fitnelerine yetişip düştüğün zaman benim dua ve himmetimi kendine vesile ve şefaatçi yap. Allah'ın izniyle ve kuvvetiyle senin imdadına yetişeceğim. Said Nursi'yi iki üç vecihle gösterdiği gibi medar-ı imtiyazı olan ihlası ima ederek ve hizmette ikinci olmak cihetiyle iki farkla muhlisen kelimesi Hulusi Bey'e tevafukla işaret ediyor. Kadiriyel vakti de kadir kelimesi üç fark ile üçüncü arkadaşı takdir ve istihsan ile Hulusi Sani olan Sabriye tevafukla işaret ediyor. Sadikan kelimesiyle harika bir sadakatle mümtaz dördüncü arkadaşı olan Süleyman'a dört fark ile tevafuk cihetiyle işaret ediyor. Sadikan kelimesindeki tenvin dahil edilse hizmeti sadıkanede mümtaz olan Bekir Ağa'ya Bekir Bey unvanıyla bir fark ile işaret eder. Madem bu beyti ahir bu heyetin etrafına bakar, bazılarına sarahate yakın işaret var, ötekilere edna bir ima dahi kanaat verir ki onlar dahi murattır. Elhasıl bu dört zat fakirle beraber hizmette sebkat edip hulusi ihlasıyla, sabri takdiriyle, Süleyman sadakatiyle, Bekir hizmet ve gayretiyle hizmeti Kur'ani'de bulundular. Hem mertebelerine ima suretinde bu beyit ihbar ediyor. Elbette denebilir ki Hazreti Şeyh onları izni ilahiyle Said'in etrafında görmüş, haber vermiş. Daha sayır arkadaşlara işaretler var. Şimdi izhara mezun olmadığımdan bana tam görünmüyor. Feya münşiden nezmi fıkrasında dahi Hazreti Şeyh'in kitabı şüphesiz Bediüzzaman Molla Said'dir. Ey benim nazmımı okuyan! Elhasıl şu acip kasidesinin ahirindeki şu beş beyitte beş kelime medar-ı nazar-ı şeyh ve mahalli hitabı gavs'tır ve o beş kelime ise li müridi ve müridi ve münşiden ve kadiriyi ve saiden lafızlarıdır. Said'in dahi iki lakabı olan Nursi el-Kürdi, iki ismi Molla Said, Bediüzzaman bu beş kelimede bulunur. Hazreti Gavs'ın medar-ı teveccüh ve hitabı olan şu beş kelimesinde aşikar bir surette mezkür iki isim ve lakap ilmi cifir kaidesinde makam-ı ebced ile görünmesi şüphe bırakmıyor ki Hazreti Şeyh kasidesinin ahirinde onunla konuşuyor. Ona teselli verip teşcih ediyor. Vel akibetu lil muttakin. Akibet ise Allah'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten sakınanlarındır. Araf suresi yüz yirmi sekiz. Sırrıyla muvaffakiyetine teminat veriyor. La ya'lemul gaybe illallah. Vallahu a'lemu bis-sevab. Gayb Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Neml suresi altmış beş. En doğrusunu ancak Allah bilir. Feya münşiden nezmi. Ey benim nazmımı okuyan fıkrasında nezmi kelimesi makam ebcedisi bin olup Risaletün Nuri iki farkla Resailü Kitabin Nuri iki madde sayılmazsa ve madde de lam sayılsa makamı ebcedisi yine bindir demek. Feya münşiden nezmi fekulhu ve la tehaf. Ey benim nazmımı okuyan söyle onu ve korkma. Ey Risale-i Nur müellifi mücadeleden kaçınma, söyle sakın korkma. Yani korkma, sözlerini söyle, neşrine çalış. Ama fekulhu ve la tehaf fıkrasında şayan hayret bir tevafuk var ki ilmi cifir kaidesiyle makam ebcedisi bin üç yüz otuz iki eder. Şu halde ya münşiden nezmi fekulhu ve la tehaf meali gaybisi ya Risaletün Nur ve sözler sahibi bana bak, gafil davranma, bin üç yüz otuz ikide mücadeleye başla, sözleri korkma yaz, söyle. Filakika Said hürriyetten sonra az bir zamanda mücadelesinde tevakkuf etmiş ise bin üç yüz otuz ikide İşaretül İcazı telif ile beraber eski Said'den sıyrılmak nihayet edip yeni Said suretinde bütün kuvvetiyle mücadele-i maneviyeye başlayıp iki üç sene sonra da Darül Hikmet-i İslamiye'de bir iki sene Hazreti Gavs-ı Geylani'nin şu vasiyetini ve emrini imtisal ederek Envar-ı Kur'aniye neşretmiş, Lillahilhamd şimdiye kadar devam ediyor. Bu şayanı hayret fıkrada cay dikkat şu nokta var ki Hazreti Gavs doğrudan doğruya altıncı asırdan şu asrımıza bakıyor. O altıncı asrın ahirlerinde Hülagü felaketi gibi feci, dehşetli, meşhur fitnenin çok ilim ve feci ve kuburdaki envatı ağlattıracak derecede dehşetli bir nevi o şu on dördüncü asırda bulunuyor. Bu iki asır birbirine tevafuk ediyor ki Hazreti Şeyh ondan buna bakıyor. Risale-i Nur talebeleri namına Refet, Hüsrev, Hafız Ali, Sabri radıyallahu anhum. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.